Onun dışında şimdi bugün Broliz'deki bir paylaşıma takipçimiz dedi ki hocam düşüşten önceki yükselişten önceki son silkeleme bu dedi. Arkadaşlar bakın, ya ben bir şeyleri yanlış biliyorum, herkes doğru biliyor, ya da herkes bir şeyleri yanlış biliyor, ben doğru biliyorum. Şimdi silkeleme olabilmesi için bir hareketin şöyle düşünün. Burası bakın çok önemli. Lütfen dikkatli dinleyin. Yükselen bir trendimiz var. Değil mi? Örneğin bir günlükte alfa trend indikatörü olsun bu. AT. Bir günlükte alfa trend indikatörü olsun. Yükselişte. Bu bir günlükteki yükseliş trendinin içerisinde fiyat hareketleri var değil mi? Saatlik olsun mesela. Yükseliyor. Fibonacci 0.236'sına düşüyor. Yükseliyor, yeni bir tepe veriyor. Fibonacci 0.386'sına düşüyor. Yükseliyor, yeni bir tepe veriyor. Fibonacci 0.5'e düşüyor. 0.618'e düşüyor. Yükseliyor, yeni bir tepe veriyor. Düşüyor. Ama yükseliyor. Yeni tepeler veriyor. Değil mi? Şimdi böyle bir fiyat hareketindeki şu düşüşleri silkeleme olarak yorumlarsın tabii ki de. Çünkü neden? Ana trend yükselişte. Yükselişin içerisindeki düzeltmelere silkeleme deriz biz. Tamam. Yani geldik şimdi buraya. Az önceki olay. Şuraya silkeleme deriz. Şuraya silkeleme deriz. Şuraya silkeleme deriz. Şuraya büyük silkeleme deriz. Buraya silkeleme deriz. Buraya silkeleme deriz. Ama artık buradan itibaren trend kırıldıktan sonra iş değişiyor. Doğru mu? Bunlar silkeleme olabilir. Şimdi yeni duruma bakalım. Ne demiştik? Fibonacci'mizi almıştık. Spesifik tepe, spesifik dip. Düştü, çıktı, 0.618 düştü. O zaman bunu nasıl yorumlarız? Size soruyorum, bunu nasıl yorumlarız? Biz şimdi yükselirken Mesela yükseldi, düştü. Değil mi? Aldım Fibonacci'ni. Dipten tepeye çektin. Bak elim nasıl alışmış. Direkt 0.618 yaptım. Ne dersin? Yükselişin düzeltmesi, yönümüz yukarı burada tepki alırsak tabii. Tamam. Şimdi de tam tersi abi. Tekrar çiziyorum. Spesifik tepeden bu sefer spesifik dibe düştüm. Çıktım. 0.618 düştüm. O zaman ben neydeyim? Düşen trenddeyim. Düşen trenddeyim. Yeni bir alçalan tepe yaptım şu yükseliş hareketiyle. 17 Eylül'de FED faiz indirecek. Şu düşenin düzeltmesini yaptım. Yolumu aşağı çevirdim. O zaman nasıl ben bu düşüş hareketine yükseliş öncesi son silkeleme diyorum? Biri bana bunun cevabını versin. Ya herkes yanlış biliyor, ben doğru biliyorum. Ya da herkes doğru biliyor, ben yanlış biliyorum. Bu bir silkeleme falan değil. Asıl burada silkeleme hareketi bu. Düşüş trendi içerisinde insanları yükselişe ikna edip all in girdirip bütün parayı alma operasyonu.